Hepinize selamlar arkadaşlar. Yepyeni pubg Mobile videosuna daha hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte uzun zamandır yapmadığımız takipçimin hesabını fullüyorum serisindeyiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi takipçimiz bizler için kutularını biriktirmiş. Birazdan onları da inceleyeceğiz. 300'e yakın kutusu var arkadaşlar. Bir aydır falan bu seriye devam edemiyorduk çünkü premium sandık yoktu arkadaşlar oyunda. Ve yeni premium sandık da geldi ve yeni efsane şeyler de geldi. Bakalım neler varmış hep beraber göreceğiz. Önce arkadaşlar takipçimizin kardeşinin hesabını UC'ye yükleyelim çünkü ona istemişti UC'yi. Sonra videoya devam edelim. Arkadaşlar hesabı UC'ye yükledik. Sizlerle birlikte hemen şöyle bir hesapta neler varmış inceleyelim. Gördüğünüz gibi hesapta kıyafetlerimiz bu şekilde arkadaşlar. Buraları çok fazla göstermeyeceğim. Kasklarımız bu şekilde. Kafalıklarımız bu şekilde. Güzel kafalıklar var bu arada. Gözlükler, surat falan işte. Buralar çok önemli değil. Çantalara geldiğimizde şöyle 4 tane güzel çantası var. Kıyafetler, ayakkabılar bu şekilde. Silahlara hiç bakmaya gerek yok. Şurada 80 tane klasik sandık kuponu varmış. Şunları birleştirelim arkadaşlar. Şu birleştirilmemişleri daha doğrusu birleştirelim. Çünkü bayağı bir şey var zaten. 45 tane neyimiz var? Klasik sandık, malzeme sandığı. Şurada premium sandıklarımız varmış. Şunları da birleştirelim. Bunları aslında video öncesinde birleştirdim de sizlerle birlikte birleştirmek istedim. Gördüğünüz gibi şurada da 14 tane daha sandığımız var. Hemen şöyle 14 sandığı daha alıyoruz. Başka birleştirebileceğim bir şey var mı? Hemen şöyle bir bakıyorum arkadaşlar. Şöyle bakalım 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 bakalım. Tamamdır. Başka birleştireceğim bir şey yok. Hemen arkadaşlar sizlerle birlikte şöyle yeni kutuya doğru bir geçişimizi yapalım. Gördüğünüz gibi yeni premium sandık bu şekilde. Mükemmel de bir AVM ve kıyafet var. Ama önce malzeme sandığıyla arkadaşlar her zamanki gibi başlangıcımızı yapıyoruz. Malzeme sandığında şansımızı açıyoruz. Premium sandıkta ve klasik sandıkta vurgunu yapıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. İlk onluyu vurduk. Bu malzeme sandığından 2-3 tane arkadaşlar sınırsız alırsak çok güzel oluyor. Yani malzeme sandığından sınırsız çıkartmak gerçekten çok zor. Sizler de bunun farkındasınızdır yüksek ihtimal. Hani pubg Mobile bir malzeme sandığını koymuş ama sırf sınırlı olsun diye koymuş. Hadi bakalım. Ben de bayağıdır bu videoyu çekmediğim için bayağı özlemişim ya. Şimdi onu fark ettim. Yani bir aydır delleniyor olan, bir aydır kutu açmadığım için delleniyorum, anladınız mı? Bak elim ayağım titriyordu. Yavaş yavaş kendime geldim. Bak şimdi kutu açtıkça böyle içimde bir rahatlama oluyor. Hadi bakalım. Bu arada sizlerin de varsa arkadaşlar bu tarz kutuları bana Instagram KadirDedeGP adresinden ya da Discord adresimizden ulaştırabilirsiniz. Bu arada bir tane sınırsız aldık, hayırlı olsun. Hemen şöyle bir onlu daha yapıştırıyorum. Böyle birazcık sesimi kısayım. Çok olabilir sesim. Başta ses ayarlamalarını birazcık yapmamışım. Bir yandan da onu hallediyorum arkadaşlar. Bu arada yine bir şey çıkmadı.
Hadi oğlum. Bu posttan sonrakileri geç yapacağım ya. Geç yapsam herhalde daha iyi olur. Dur, bir tane taktik vardı. O taktiği deneyelim. Şimdi bak. İşaret fişeğini atıyor. Tam yere vurduğu sırada güm. Geç yapıyorsun. Bakalım işe yarayacak mı? Eğer bir tane sınırsız alırsak işe yarıyordur. Ulan şu kıyafeti bir sınırsız alamadım ha. Şu kıyafeti hiç kimsede sınırsız alamadım şu ana kadar. Bir kere daha vuruyorum aynı taktikle. Bak şimdi geliyor. Tam yere geldiği sırada pap. Yok arkadaşlar. Buradan sınırsız alamıyoruz herhalde. Bu arada 300 tane sınırsız alma hakkımız olmuş. Birazdan onları alacağım. Gördüğünüz gibi şu aşağıda birikmiş o. 266 mı? Aynen. Hemen şurayı şöyle bir geç yapalım. Ondan sonra diğer sınırsıza doğru geçiş yapacağız. Hemen şöyle şunları geç yapıyorum arkadaşlar. Malzeme sandığından hani bilmiyorum ya. Güzel bir şey almak çok zor. Cidden çok zor. Bazı arkadaşlara çok güzel şeyler çıkartmıştım bu arada malzeme sandığından. Kar 98 falan çıkarttığım olmuştu. Bu arada malzeme sandığımız bitti. 3 tane sınırsız alma hakkımız var şimdi. Bak şu üçünü versin yeter bak. Şunu versin, kaskı versin, bunu versin, bir de ne versin, çantayı versin. Çünkü diğerleri pek bir işe yaramaz. Hadi oğlum. Onu aldık zaten. Yine aynısını verdi. Neyse bombayı aldık, güzel. Buradan arkadaşlar şimdi klasik sandığa doğru geçiş yapıyoruz. Klasik sandıkta da gördüğünüz gibi yeni ve güzel kıyafetler var şu şekilde. Hemen şöyle klasik sandıkta ilk taktiğimizi yapıyoruz. Buz diyarı taktiğini yapıyoruz. Hemen şöyle 3 kere tıklıyoruz ve onluyu yapıştırıyoruz. Hadi bakalım. İnşallah güzel bir şey çıkar klasik sandıktan. Çünkü malzeme sandığından çok güzel bir şey alamadım. Haydi oğlum. Üzme bizi. Bu çanta varmış zaten arkadaşlar. Bu çantaya o yüzden sevinmeye gerek yok. Hadi ver bir tane buz diyarı ver de bari gidelim şuradan. Bu hesabı buz diyarı çıkartmış mıydık acaba ya? Dur bakayım, göreceğiz şimdi. Tamam, çok güzel. Çok güzel bir vektör aldık. Gerçekten çok güzel bir vektör aldık. Tamam. Bak bu beni sevindirdi. Bu da sevindirdi. Vektöre çok sevindim bu arada. Hadi güzel bir şey daha ver. Neyse bu da olur. Olur, okey. Şimdi bir tane daha vuruyoruz arkadaşlar. Şuradan güzel bir kıyafet, güzel bir kask. Bir tane daha buz diyarı mesela çıkartırsa çok güzel olur. Buz diyarı yoksa arkadaşım onu kontrol etmedik ama. Yani varsa da bir tane çıkarsa en azından yükseltiriz. Ama çıkartmak çok zor işte ya. Maymun kafası çok güzel. Çok severim. Severiz. Maymun kafasını severiz. Hemen şöyle arkadaşlar taktiğimizle birlikte devam ediyoruz. Hemen şöyle tak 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 tak. Şu kar 98'lerden bir tanesini istiyorum ben. Şu hangisi olsun? Bak bunu alıyorum bak şimdi. Vurdum onluyu, bu kar 98 geldi. Hazır mıyız arkadaşlar? Yaslanın arkanıza, bekleyin. Bak bu kar 98 geldi.
Kıyafet aldık. Bir tane de bornoz aldık. Olmazsa olmazımız. Yine aynı çanta. Tamam güzel, en azından bir kask aldık. Güzel, bir tane daha kask aldık. 5 tane kalmış arkadaşlar. Hemen şu 5'liyi de bir açalım. Şöyle hızlı hızlı. Vurdum bir tane daha. Vurdum bir tane daha. Bir tane daha vuruyorum. Olmadı mı be? Aa, son bir tane, hadi bakalım. Olmadı. Vallahi olmadı. Ya çıkan şeyler güzel şeyler ama bu arkadaşlar zaten olan şeyler. Olan şeyleri istemiyoruz. Şimdi arkadaşlar en önemli noktaya geldik. Premium sandığa. Arkadaşım bayağı bir premium sandığı var. 100'e yakın premium sandığı var. Gördüğünüz gibi hemen şöyle onluyu vuruyorum. Hadi bakalım. Ne olacak? Ne olacaksa artık premium sandıkta olacak arkadaşlar. Haydi bakalım. Gözlük. Dandik bir kıyafet. Tamam güzel, en azından güzel orakmış lan bu arada. Harbi güzelmiş ha, hoşuma gitti. Hadi oğlum şöyle kıyafetleri mıyafetleri mi tıklayalım? Ne yapalım yani, illa şunu mu istiyorsun illa, hadi. Al. Bu arada şu kıyafet güzelmiş. Bak şu pelerinli olan çok güzelmiş. Hoşuma gitti. Royal Pass kıyafeti gibi la. Vurduk bir onlu daha. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Oo çok güzel. Çok güzel. Yeni UMP'yi aldık arkadaşlar. Herhalde biz bu Sakura setini tamamlarız burada bugün. Biz burada bu Sakura setini bence bugün tamamlarız gibime geliyor. Hadi bakayım. Vallahi sevindim. UMP çok güzel yani. Şu çıkan UMP harbiden çok güzel. Haydi. Çok güzel, çok güzel. Mükemmel bir çanta çıkarttık arkadaşlar. Vallahi çok güzel gidiyor ha. Garanti ödüllerden çok güzel ilerliyoruz şu anda yani. En azından garanti ödülleri dandik vermiyor şu ana kadar. Çok güzel garanti ödüller veriyor. Hadi bakalım. Haydi oğlum. Çok güzel. Adaletin sisi muhafızı. Bilmem bombası, sis bombası. Bak söyleyemedim bile. O kadar uzun bomba ismi mi olur lan? O kadar uzun bomba ismi koyulur mu ya? Bak burada takipçilere rezil oluyoruz. Hadi bakayım. Şuradan bir güzel garanti ödül daha veriyorsun. Allah vermedi. Neyse vurdum bir onu da. Şu ana kadar bu arada arkadaşlar en iyi premium sandıkta şu an hesabı fullüyoruz gibi görünüyor. Bayağı güzel şeyler çıkarttık. Birkaç tane daha silah kaplaması çıkartırsak çok güzel olur. Oha ne oluyor lan? Dur bir dakika. Büyü bozuldu. Hemen şuradan şöyle büyüye devam edelim. AVM'yi alsak çok güzel olur bu arada, biliyor musunuz? Şu yeni gelmiş AVM. Yani harbi 10 numara olur. Hemen şöyle yeni gelmiş AVM büyüsünü yaptık. Vurduk arkadaşlar. Hadi bakalım. Yeni gelmiş AVM'yi alıyoruz. Hadi oğlum. Üzme beni.
Hadi bir garanti ödülden bari güzel bir şey ver. Tamam güzel. Siber tavşan başlığı. Yani hiç olmamasından iyidir. Sabahtan beri garanti ödül veriyordu. Garanti ödülü de bitirdi ya. Vallahi bitirdi bu oyun bize ya. Ne hale soktu ya. Ver oğlum hadi daha güzel şeyler var. Bak premium sandık açıyoruz şurada. Premium sandık. Adı üstünde güzel şeyler olması lazım. Premium şeyler olması lazım. Bize verdiği şeylere bak. Don veriyor abi bana. 2 tane bombacı donu veriyor ya. Ne yapsın bu çocuk bombacı donunu Allah için. Hadi oğlum. Güldür bize. Kış modası maskesi. Yine don. Abi. Neyse dur bir dakika. Son kalan kutular var arkadaşlar. Güzel şeyler aldık premium sandıklar ama şu son çıkanlar harbi yani bizi birazcık üzdü. Hemen şöyle hızlı hızlı. Tamam güzel, oh gider ayak bir tane de Paskalya yumurtası tavamızı aldık. Hemen şöyle bir tane daha vuruyorum. Bir tane daha vuruyorum. Bir tane daha yapıştırıyoruz. Bir tane daha yapıştırıyoruz. Olur, okey. Hiç olmamasından iyidir. Yani gümüş parçacık vereceğine ya da bunu vereceğine mesela. Neyse. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kutuların sonuna doğru geldik. Hemen şöyle sizlerle birlikte bir artık bu kutuyu kendi açar. Hemen şöyle sizlerle bir hesabın incelemesine doğru geçiş yapalım. Ya da açalım mı şunları? Hadi açalım ya gelmişken. Yani şimdi içimde kalır ben onu açmazsam biliyor musunuz? Ya derim ulan o kutuyu açsaydım acaba buz diyarı çıkar mıydı derim. O yüzden aha dur şurada da 3 tane var. Şunları da birleştirelim. Tamam hemen şu beşli kutuyu da bir fullleyelim arkadaşlar. Hemen şöyle hızlı hızlı şu beşliyi vuruyorum. Geç abi. Geç abi. Geçtim. Geçtim. Öyle bir geliyor ki bizi nasıl heyecanlandırıyor ya. Neyse çıkmadı, yine bir şey çıkmadı. Hemen şöyle arkadaşlar hesabın incelemesine doğru geçiyoruz. Şu şekilde bir kıyafetlerimiz var gördüğünüz gibi hesapta. Ondan sonra kask olarak şurada yeni bir kaskımız vardı ama herhalde buydu. Yani bu kasktan çıkmıştı bir tane daha. Kafalıklarımız şu şekilde, şöyle bir kafalığımız var. Bir de şu şekilde bir maymun kafalığımız var. Şunlar zaten olan şeyler. Gözlüğümüz var arkadaşlar şu şekilde. Victor'a da yakıştı bu arada gözlük. Ha. Dur şunu çıkartalım. Nerede lan gözlük? Heh, Victor'a yakıştı bu gözlük, tamam. Şöyle arkadaşlar bir suratlığımız var. Şunu da takalım. Ondan sonra kıyafetlerimiz bu şekilde. Yeni bir çantamız var. Şu şekilde gördüğünüz gibi çok güzel bir çantamız var. Hemen şöyle buradan hemen silahlara geçiyorum. Nelerimiz varmış silahlarda? Hemen bir kontrol edelim. Hafif makinalı da UMP'de artık bir Sakura UMP'si var. Onu kullanır. Vektörde çok güzel bir vektör kaplamamız var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten geri kalanlarda bu şekilde pek fazla bir şey çıkmadı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hesabın son hali bu şekilde. Bence güzel oldu, hoş oldu. Umarım sizlerin de hoşunuza gitmiştir. Bu tarz videoların daha fazla gelmesi için arkadaşlar bu videoyu sizlerden 10.000 like istiyorum. Ne kadar çok like atarsanız o kadar çok ben de bu tarz videoları çekebilirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.